Herkese iyi günler. yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Öncelikli olarak herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Keyifli bir hafta sonunuz olsun. Ee, hareketli olmayan bir piyasa olsun da dingin dingin herkes şöyle hafta sonu tadını çıkarsın. Sonbahar geldik, kışa geçtik. Ee, artık yapacak bir şey kalmadı. Ekim ayında sonlarına geldik. Çok da lafı uzatmayalım. Ee, hemen şöyle grafiklere geçiyorum. An itibariyle Bitcoin sıfır nokta altmış dokuz artıda. Ee, şuradaki line'ı geçemiyoruz biliyorsunuz. Birkaç gündür on beşliklerde temas temas. Bir kere fake attık, geri geldik. Ee, dün yine veriyle fake attık. Oraya kadar temas, geri geldik. An itibariyle küçük küçük oraya doğru yaklaştık ama altlarda çok bir hareket yok. Ee, biraz daha şöyle geniş, e, bölgeden baktığımızda kanal içerisinde olduğumuzu görüyoruz ama hala kanaldan çok uzaklaşmış bir halde değiliz. Top topuna üç dört bin dolar yukarıdayız. Tabii bizim burada hedefimiz kanalın üstlerine gitmesi. Tabii bunun için de yukarıya doğru bazı hareketlerin gelmesi lazım. Yani işte şuradaki düzeltme sıfır beşin üstüne doğru artık yol almamız gerekiyor. Maalesef o hacim ve o alışlar gelmedi henüz. Herkesin bir beklentisi. Öte yandan globalde de her şey o kadar pozitif ilerliyor. İşte S and P, Nasdaq A T H'larına gidiyorlar. Dün biliyorsunuz haftalık olarak hem, e, A T H yaptılar hem dört saatlik olarak yaptılar. S and P, Nasdaq hepsi birden. Biz, biz böyle yandan yandan, e, sessiz sessiz anlaşmalar, çirkin anlaşmalar falan geliyor. C Z affedildi. İşte Trump, e, finansörlerine iki hafta oldu. İnanılmaz bir, e, fırsat tanıdı. Şimdi Trump'ın Binance'a ortaklığı gibisinden değişik kokular çıkıyor. Yani spekülatörün babası spekülatör şirkete ortak geliyor. Yani direkt, e, kripto camiası E T F'ler dışında şeye dönebilir tamamı. Nasıl diyeyim? Şu yeni çıkan hacimlerde abuk subuk hareketler görüyoruz ya, bütün her şey ona dönebilir. Ona dönebilir yani. Cılkı çıkabilir işin. on iki saatlik yapıda birkaç yayındır bolca yalvarıyoruz. Lütfen fiyat momentumu takip et. Momentum seni takip etmesin. Momentum düşmeye başlarsa fiyatın geri gelme ihtimali var. O yüzden bizim bir an önce yükselmemiz gerekiyor.
Görüyorsunuz yeşilde gözükse kafa aşağıya indi. E, ufaktan tedirgin ediyor. Ethereum'a geldiğimizde sıfır nokta kırk yedi artıda maalesef on beş dakikalıktaki şu küçük üçgenin dahil üstüne atamadık. Dün fiyat yukarıya doğru hareket, ister buna temas etti deyin, ister bizim üç yüz seksen ikiye temas etti deyin. Yukarı doğru gidemiyoruz. Yani ilk önce bu, sonrasında büyük zaman dilimindeki asıl üçgen bizim için önemli. Burayı takip ediyoruz. Yani dipten kurtulmuş değiliz. Üstümüzden atmış değiliz. En azından şöyle bir üçgenin ortalarına falan gelsin. Kanalımızın içine doğru yürüsün vesaire. <laughs> Ama gitmiyor. Fiyat gitmiyor maalesef. E, pozitif bir şeyler gelmiyor. Pozitif bir haber gelmeyince de fiyat yukarılara doğru maalesef ilerlemiyor. Litecoin'e geldiğimizde an itibariyle sıfır nokta on yedi eksi gözüküyor. E, en azından düşen trendini kırdı. İşte e, majör e, iki pardon yükselen F I B iki yüz otuz altılardan desteği aldık. sıfır beşe doğru yaklaştı. üç yüz seksen ikiyi geçtik. sıfır beş aynı zamanda haftalık destek direnç noktasına denk geliyor. Bir tık daha böyle güçlü olacaktır. Takip etmekte fayda var. Adaya geldiğimizde kısa tutmaya çalışıyorum. Hızlı geçiyorum. Ekstrem değişiklik yok çünkü grafiklerde. Düşen Fib'inde bir altı yüzden tepki aldı ama hala birini geçmedi. E, düzeltme altı yüz on sekiz ile yedi yüz seksen altı arasında arada hareketlerine devam ediyor. Ekstrem bir yapı yok. Ekstrem bir hacim yok. Ekstrem bir yere gitmişliği yok. Sol. Şöyle yaptım. Yükselen kanalında alt banttan üç dip yukarı doğru hareketler. E, an itibariyle yükselen yedi yüz seksen altısına doğru yaklaşıyor. E, sıfır üç yüz seksen iki ile sıfır beşin arasındaydı. sıfır beş dibini de kazandı. sıfır altı yüz on sekiz hedef olacak. E, bu bölge bizim için biraz daha kritik olacak. Unutmayın, yedi yüz seksen altı yükselen, sonrasında bir yükselen, altı yüz on sekiz düşen ve kanal orta bandı aynı lokasyona denk geliyor. E, orası bir tık daha bizim için zorlayıcı olacaktır. Ekstrem başka bir değişiklik yok. E, hızlıca şöyle aşağı doğru geldim. X R P bir nokta yirmi artıda düşen Fib'inde biri geçmek üzere minörden. E, düzeltme altı yüz on sekize doğru yaklaştı. Hani bir baktığınızda bir e, fincan kulp, bir V, bir üçlü dip, hepsini konuşabiliriz. Her şey var. E, ama hacim yok, fiyat yok. Bir tık baktığımızda bir, bir, bir ufak yeşil mumlar var ama e, hareket etmiyor maalesef. Hareket etmiyor. avax sıfır nokta kırk beş eksi de e, biliyorsunuz yedi yüz seksen altı on beş dakikalık şu yapıdaki düzeltmenin üstünde duruyor. dört saatlikte hala düşen bir altı yüz on sekizin üstüne atamadık. Buraya yedi yüz seksen altıya yapıştı. Yani yapıştı buraya.
Kımıldamıyor. Biliyorsunuz bu on beş dakikalığın grafiği. Yani niye yedi yüz seksen altı demeyeyim? Şuradaki o sert mum ve yukarı yaptığı düzeltmenin yedi yüz seksen altısına yapıştı. Kımıldayamıyor. Başka da bir şey söylemeyeceğim sana ama. Çok bile sana bu cümle. B N B. Tedirginliğimiz hala devam. sıfır altmış üç. Ee, buradan aşağı gelme. Kır yukarıya doğru git. Formasyonun çalışmayacağını bilelim. İçimiz rahat olsun. Ee, o da buraya yapıştı. Ee, Fantastik üç yüz seksen iki düzeltmesinin üzerinde yapıştı kaldı. Ekstrem başka bir hareket yok. Sadece şuraya iniyorum. Neden? Altın ve gümüşün haftalık kapanışlarına bakalım. Şöyle geldik. Gümüş. Haftalık çirkin bir fitil. Sonrasında bir satış mumu geldi. Şu yapıya baktığınızda bu haftada düşüş mumunun gelmesi gayet olağan dersiniz. Bakın. Haftalık mumlar teknik arkadaşlar. Şuradan baksınlar. Burada hani biraz daha ilk hafta geride olsaydı bir ayı çekici, arkasından bir ayı mumu. Dikkat edin. Dikkat edin. Yani büyük yapılar, büyük şeyler. Altına geldiğimizde altın bir tık daha böyle hani idare edebilir. Tamam, güzel bir yeşil, arkasından doji, tam bir doji mum. Ee, eğer ki şu şekilde kapatsaydı çok daha kötü şeyler konuşabilirdik ama son günlerde bir tık böyle toparladığını göz önüne alırsak idare eder. Ama son yaklaşık üç haftalık mumlara baktığınızda, hacimlere baktığınızda ki altının yakın planlı satışları da çok yüksek. Şu fitillerden sürekli baskı ve yukarı gelişler. Acaba insanlar burada iyice malı sattılar olabilir mi? Hani şu mumları falan hatırlayın lütfen. Size evvelden de şunda falan da söylemiştim. Arkasından bu hafta komple böyle geldi. Temkinli olmanızda fayda var. Zaten çok pahalıydı. Çok sert çıktığı için çok sert düşebilir. Bakın. Çok sert yükseldiği için çok sert düşebilir. Bir şey yapamazsınız. Yani şuradaki yükselişi bu kadar sert yapan bu kadar sert de düşebilir. Dur ya buradan dönecek, buradan dönecek. Dönmeyebilir. Tamam. Aklınızda olsun lütfen. Hemen hızlıca şöyle bir balinalara bakıyorum. Balinalar on altıda sabit duruyorlar. sıfır dokuz sabit, yirmi bir otuz altı sabitler. Bir değişiklik yok.
E T F'lere geldiğimizde dün Bitcoin E T F'ler e, artı sekiz yüz yirmi üç olarak kapattılar. Fena değil, güzel, sıkıntı yok. Sıkıntımız burada. Yine BlackRock'tan bir tık satış gelmiş. yirmi altı bin iki yüz satış. E, Grayscale bin dokuz yüz yirmi almış. Başka hiç kimse etliye sütlüye dokunmamış. Günü eksi yirmi dört bin iki yüz seksenle kapattık arkadaşlar. Söylemediğim başka bir yer kalmadı galiba. Akşam Saturday Night Show'da görüşmek üzere. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın.